Kampa geldik.
Oo! Burası ne? İlkan, senin olduğun yere geldim şuradan köşeden. Bir karış sudan.
O ne ya? Vallahi göstersem bilemedim, korkuyorum yani. Çok iyi avdı be. Selam arkadaşlar, günaydın. Arkamdaki aleti merak ediyorsunuz değil mi? Ona sonra geleceğim. Dün akşam sevgili badiciğimle beraber kampa geldik. Deniz kenarındayız, Karaburun'dayız. Bir dalış yapacağız. Hava dün akşam inanılmaz patlaktı. Muhtemelen İzmir'i sel aldı şu anda. Öyle bir yağmur yağıyordu. Ama bu sabah böyle olacağını biliyorduk havanın. Dümdüz bir deniz. Muhteşem bir yer. Zaten buraya daha önce kampa da gelmiştim. Kömürcüğümü de aldım yanıma. Kamp tecrübesi alsın diye, değil mi kömür? Dün akşam ne kadar yağmur yağdı Burak'cığım.
İşte bu kadar.
<laughs> Çantanın üstüne yağmur yağmış.
Buna biz silinecektik bugün.
<laughs> Arkadaşlar acayip bir aletle geldik buraya. Onu size tanıtacağım. İnanılmaz güzel, rahat uyuduk dün akşam. Çok güzel dinlendik. Şimdi hazırlanıyoruz. Dalışa geçeceğiz. Burak'la bakalım kim daha çok balık vuracak ona bakacağız. Güzel bir dalış olsun. Hazırlanınca görüşüyoruz. Alçak badiciğim erkenden girdi. Önden balıkları temizlemek istiyor. 2 saat dalış yapacağız şimdi. Bakalım 2 saatte kim daha çok balık vuracak? Suyun altında buluşuyoruz.
Bu bölgede bu aylarda ilk defa dalış yapıyorum. Su oldukça soğuk, 14 derece. İlk dalışımda hemen bir kayanın altını buluyorum ve nefes açmak için dalışımı yapıyorum. Yemlik balıklar sakin. Büyük balık tehdidi olduğunu düşünmüyorum. Ancak aralardan bir gölge belirdi. Uzun zamandır dalış da yapmadığım için ilk fırsatı değerlendiriyorum. Kefal cepte. Bugün kara kıyı avını tercih ettim. Dalış yaptığım metreler 1 ile 6 metre arasında. Burak da biraz daha açıktan, biraz daha derinden gidiyor. Bu bölgede kayalık yapısı levrek avları için oldukça müsait. Bakalım herhangi biriyle karşılaşacak mıyız? Çağrıya cevap veren yok. Sol taraftan gelen orta boy bir sargoz görüyorum. Ama atış yapıp yapmamak arasında biraz kararsız kaldım. Balık beni fark etti ve hemen hızlandı.
Evet, şimdi Burak'ın zıpkınıyla beraberiz. Burak uzun yıllardır dalan oldukça tecrübeli bir dalgıç. Bu merada da ilk defa dalıyor. Bakalım tecrübeleriyle bir şeyler avlayabilecek mi? Stratejik olarak tam da yapmak istediğimiz bölgede doğru bir dalış yapıyor Burak ve oldukça iri bir çupra sürüsüyle karşı karşıya kalıyor. Kayalıklara o kadar iyi saklanmış ki bu çupra adeta geçerken Burak'ı fark etmiyor bile. Tam isabet.
Oo, ne yaptın sen ya?
Burası ne İlkan? Senin olduğun yere geldim şuradan köşeden. Bir karış sudan bir baraküda sürüsü çıktı.
Sen ne diyorsun?
Bak, bak en küçüğü 5 kilo, en küçüğü.
Burak'ın karşılaştığı bu baraküdalar hiç sürpriz değil. Oldukça iri boyda baraküdalar bu dönemde kıyılara yaklaşıyor. Bugünün yemeği baraküda değilmiş.
O elindeki ne? Bunu göster. Birader o ne birader?
<laughs> Şuna bak abi. Çupraya bak. Challenge.
Al sana challenge. Ay şuna bak be. Kardeşim hadi şunu çıkar şişten ya.
Çıkaramadım ben.
Allah Allah. Kafaya bak, sinerit olmuş bu ya. Helal sana kardeşim. İddiaya ben girmedim senle, biliyorsun değil mi?
Ne abi?
Ben iddiaya falan girmedim senle değil mi?
Aa, ne geçeceksin sen? <laughs> Akşama sen dışarıda yatıyorsun, ben karavanda yatıyorum kardeşim.
<laughs>
Burak'ın yaptığı enfes avdan sonra aramaya devam ediyoruz. Sol altta iri boy bir sivri burun karagöz, yanında da bir sargoz görüyorsunuz. Ama Burak'ın yaptığı avdan sonra artık hedef balığım onlar değil.
Evet efendim, dalışımızı tamamladık. 2 saat dedik, en çok balığı vuran dedik ama ona gerek bile kalmadı. Bodyciğim öyle bir balık avladı ki, öyle bir av yaptı ki kardeşim. O ne ya? Vallahi göstersem bilemedim, korkuyorum yani.
Gel böyle gel. Gel bak ne var burada, gel. Bacak kadar gel.
Çok iyi be. Kardeşim biz adamı misafir merasına getirmeyiz. Senin gibi değiliz biz. <laughs>
Şu renklere bak.
Ağzına bakalım abi, diş.
Bakar mısın dişlere? Dişlere bak.
Çok iyi dişler. Bu diş yapısıyla midyeleri kırıyor, sert kabukları kırıyor. Büyüdükçe büyümüş. 3 kilo civarı bir çupra. 3 kilo üzeri hatta.
Şuna bak.
Abi baksana kolun kadar ya. Dün akşam yağmur fırtına dedim ki yani İzmir'e geldik. Fırtına çıktı. Nasıl dalacağız? Su biraz bulanıktı zaten ama aynı zamanda Karaburun'da sular zaten çok soğuk oluyor deniz. Yazın da çok soğuk oluyor. İnanılmaz soğuk vardı. O yüzden yemeğimizi aldık ve çıktık. Teşekkür ediyoruz Deniz Baba. Poseidon, deniz tanrısı.
Deniz tanrısı. Tanrısı yıkanıyor.
Seksi duş.
O biskolata.
Ah be. Evet, kahvaltı hazır.
Sucuklu yumurtalar, tartılar.
Güzel bir kahvaltı zamanı abi. Şu enerjiyi bir yerine koyalım bakalım. Kömür, otur bakalım. Aferin sana. Arkadaşlar geçen hafta Burak spet yapar gibi benden sonra ben yine tabii patlak havalara denk gelen bir insan olarak bir avlar yap, bir levrekler avladı. Bir o levrek avları bir gelsin pat pat pat.
Abi nasıl çıktık be? Bir saatte sudan avı yapıp.
Aldık çıktık ya.
Çok iyi avdı be. Arkadaşlar muazzam bir çekim yapıyordum. Ağaca çarptım, pervaneyi kırdım. Şimdi pervaneyi değiştiriyorum. Şöyle iki tane yedek pervanem. Onları takacağım şimdi. Siz siz olun. Sağınızda solunuzda ne var? Kontrol edin. Ama işte bu mini versiyonu olan dronlarla bu pek mümkün olmuyor. O yüzden çarpıyorsunuz sağa sola. Ya da risk almayacaksınız. İkisinden biri. Evet, güzel. Deneyelim bakalım. Test. Hadi bakayım koçum. <laughs> Güzel. Uçuyoruz.
Nasıl? Nasıl? Daldık çıktık, kahvaltıyı ettik, enerjiyi topladık. Şimdi size makineyi göstereyim arkadaşlar. Yeni makine geldi. Acayip rahat ettik akşam. Ya ben bile çok rahat sığdım. Burak da zaten sığdı. Hatta bir kişi daha sığardı değil mi abi?
Net.
Net sığardı. 3. Arkadaşlar önce bir dışına bakalım şu karavanın. Çekme offroad karavan, tamamen şasisi offroad'a göre ayarlanmış. Gelirken de hiçbir sarsıntı yaşamadık vallahi. Bayağı da yerlere girdik böyle sallandık. Güzeldi. Arkada çok güzel bir mutfağı var. Onunla başlamak istiyorum. Gelsene abi. Burada klipslerimiz var. Bunu böyle kaldırıyoruz arkadaşlar. Çok tatlı değil mi ya? Burada küçük bir dolabımız var. Saklama kapları vesaire. Burada bildiğiniz buzdolabı. Burada bir saklama çekmecesi var yine. Burada böyle bir ocağımız geliyor yalnız. Çiftli, biri büyük biri küçük. Bu biraz daha geliyor. Bu şekilde sabitliyorsunuz. Düğmeleri var burada. Burada kesme işlemlerinizi yapıp tak tavaya hemen tak tak. Bu da tüp bağlantı hortumu. Onun da yeri ön tarafta göstereceğim. Lavabomuz var. 150 litrelik bir su tankımız var. Buradaki panelden gücü görüyoruz. Bakın şu anda güneş panelinden aküye yükleme yapıyor. Şarjı az biraz ama sabah hiç yoktu. Şu an aynı zamanda aküden de aydınlatmalara ve diğer güç kaynaklarına gücü veriyor. Burada düğmelerimiz var. Burada ışıklarımız, su tankının açılıp kapanması vesaire. USB şarjımız var. 12 voltluk araç priz girişimiz var. Aynı şekilde yanda böyle bir tezgahımız, standımız, bir depolama alanımız var. Burada istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğinizi depolayabilirsiniz. Burada bir duşakabinimiz var. Aynı zamanda portatif tuvaletiniz varsa portatif tuvalet için de kullanabilirsiniz. Bu şekilde böyle açılıyor. Tabii ki hortumumuzu alıyoruz. Buraya çat diye takıyoruz. Monte edip asabiliyorsunuz bu şekilde. İster giyinme kabini mi dersiniz, duş mu dersiniz, tuvalet mi dersiniz, nasıl istiyorsanız öyle kullanabilirsiniz. Evet, belki bir tık daha düşük görüntü kalitesi ama daha iyi ses kalitesiyle <laughs> devam ediyoruz. Kameranın şarjı bitti de GoPro'ya geçtik. Bu tarafta da arkadaşlar aynı şekilde böyle bir tezgahımız var. Buraya da istediğinizi depolayabilirsiniz. Rafınız var. Burada böyle bir 180 derece bir tentemiz var ki. Önce şu tarafını çekelim. Sadece şu arkaya gitmesin yeter. Arkadaşlar tam tenteyi açıyorduk. Bir anda fırtına patladı biz tenteyi açarken. Tenteyi size daha sonra gösteririm. Çok güzel 180 derece bir tentesi var. <laughs> Şimdi karavana devam ediyoruz. Burada bir saklama kabımız daha var. Patlıyor ama patlıyor ya kardeşim beni. Arkadaşlar bu arada dün akşam gelirken Burak'a dedim ki rüzgar varmış, patlıyormuş.
Yağış varmış. Burak da bana dedi ki kardeşim dedi ya süt liman dedi, ne dedi fırtınası dedi. Akşam İzmir'in son 20 yılın en yoğun yağmuru yağdı. <laughs> Sabah güzeldi. Hakkını vereyim. Dalış saatlerimizi doğru bak. Saklama kutumuz burada da var arkadaşlar. Burada bir rafımız var. Benim böyle biliyorsunuz arabanın arkasında böyle kutularda taşıyorum eşyaları. Bunlar çok sağlam bu arada. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Buraya kutuları yerleştirebiliyorsunuz. Ön tarafta da bir haznemiz daha var. Yavaşça açıyorum. Burada da böyle bir alanımız var. Depolama alanımız. Burası da çok kullanışlı arkadaşlar. Üst tarafta da iki kişilik bir çadırımız var. Arkadaşlar iki tane de güneş paneli var aracın üzerinde. Zamanda güneşten aküyü sürekli dolduruyor. Gel içeri gel gel, yağmur da başladı. Evet arkadaşlar ben neredeyse 2.10'um zaten biliyorsunuz. Böyle oturduğum zaman tavana kafam değmiyor. Yaslanabiliyorum, uzanabiliyorum. Gayet rahat. Gece de çok rahat uyudum bu arada. Burada bir saklama alanımız var. Televizyon koyabiliyorsunuz buraya isteğinize bağlı. Webasto çıkışlarımız var. 1, 2, sanırım 3 taneydi. Üçüncüyü şu an göremedim. Burada bir bardaklığımız var. Burada bir organizer'ımız var. Burada da Webasto'nun giriş ekranı, başlayış ekranı. Buna basıyorsunuz. 22 derecede şu anda. İstediğiniz derece ayarlayıp bekliyorsunuz. Biraz dizel ısıtıcı çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Aydınlatma tuşları, prizlerin aktive tuşları, Type-C girişimiz var. Aşağıda bir tane prizimiz var. 12 voltluk girişimiz var. Oldukça konforlu açıkçası. Sen ne düşünüyorsun bu arada? Dün akşam sen de böyle bir şeyde ilk defa kaldın.
Dün akşam hiç üşümedim. Ses hiç gelmiyor içeriye.
Evet, ses çok önemliydi gerçekten.
Yalıtım gayet güzel olmuş.
Yalıtım çok iyi.
Ses de çok iyi. Terledim. Bir ara terledim.
Evet, bir ara sıcak ayarlamışız bayağı arkadaşlar.
Evet, bayağı terledim. Camı açtım yani.
<laughs> Yalnız bu arada böleceğim ama. Bu arada böyle bir sinekliğimiz var burada. Camımız bu şekilde iniyor. Fırtınamız bu şekilde esiyor. İster sinekliği çekiyorsunuz, gece uyuyorsanız perdeyi çekiyorsunuz. Ben bunu da beğendim bayağı.
Ben de.
Güzeldi ya genel anlamda. Bir arkamdaki döşemeleri de çok beğendim ben. Hafif yumuşak bir de yaslanmalık. Güzel arkadaşlar, genel anlamda ilk deneyimlerim, ilk izlenimlerim sonucu ben bayağı pozitifim. Çok beğendim. Dediğim gibi biraz daha kullanıp diğer videolarda da size yorumlarımı yapacağım. Yukarıda da bir led aydınlatmamız var. Gayet kompakt, her yere gidebileceğiniz, rahatlıkla kalabileceğiniz bir karavan, off-road.
Karavan.
İyi bakalım ne yapacağız abi biz şimdi bu fırtınada?
Bekleyeceğiz.
Yemeğimizi avladık, dağıldık. Ne güzel dedik, hava tam sevindik. Allah'tan drone'u uçurduk arkadaşlar. Yoksa şu an gösterme ihtimalim yoktu size burayı. Biraz abi uzanalım, yatalım o zaman. Hiçbir şey yapamayacağız şu an yani.
Evet.
Tenteyi bile açamayız yani şu an.
Hava düşerse burada devam ederiz.
Aynen.
Yemeklerimizi pişiririz.
Yoksa bakacağız. Spontane takılıyoruz arkadaşlar. Of ne güzel vuruyor güneş be. Çok güzel be.
Yatmak hantallık ya.
Vallahi kalkalım artık.
Oh, güzel burası. He? Yaklaş. Aferin sana be. Askeri görüyor musun? Aferin sana. Evet, kampımızı topladık şimdi arkadaşlar. Biraz uyuduktan sonra, dinlendikten sonra gün batmadan toparlanalım istedim. Çünkü Karaburun'un o yukarıdan manzarasını göstermek istiyorum size. Biraz çekim yapalım dedim. Yavaştan yola çıkıyoruz o zaman. Evet arkadaşlar, size neden yukarıda veda etmek istediğimi şimdi göstereceğim ve bence anlayacaksınız. Ne diyorsun abi?
Bugüne de böyle bir manzara yakışırdı.
Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Karaburun denince aklıma işte bu manzaralar geliyor.